Hey, biliyor musun? Bazı ülkeler vardır ya, küçücüktür ama etkisi dev gibidir. İşte Belçika tam öyle. Haritada minicik görünür ama Avrupa'nın kalbini elinde tutar. Hem siyaset hem çikolata yönünden. Burada Avrupa Birliği'nin kalbi atıyor. NATO'nun toplantıları yapılıyor. Aynı zamanda dünyanın en iyi çikolataları da burada üretiliyor. Yani hem diplomasi hem mutluluk ormanı aynı şehirde. Brüksel'le başlayalım. Bu şehir tarih, sanat ve biraz da gariplik karışımı bir kokteyl gibi. Her köşesi ayrı bir hikaye anlatıyor. Mesela şu heykel var ya, küçük çocuk heykeli. Evet o. Manneken Pis. Yani bir çocuk heykelinin bu kadar ünlü olabileceğini kim tahmin ederdi ki? Üstelik 1000'in üzerinde kostümü var. Resmen Belçika'nın en minik ama en tarz adamı. Ama Brüksel'in en tatlı yanı waffle'ları ve çikolataları. Sokakta yürürken burnuna gelen kakao kokusu seni resmen takip ediyor. Godiva, Neuhaus, Leonidas hepsi burada doğmuş. Yani burada çikolata sadece tatlı değil, yaşam biçimi. Ve tabii Belçika'nın bir başka efsanesi çizgi romanlar. Evet, burası sadece çikolatanın değil, çizgi romanın da başkenti. Tintin'i biliyorsun. O meraklı gazeteci ve köpeği Milu var ya, işte onların doğum yeri Brüksel. Hatta şehrin duvarlarında dev Tintin çizimleri var. Sokakta yürürken bir anda kendini onun hikayesinin içinde bulabiliyorsun. Ve sadece Tintin mi? Tabii ki değil. Red Kit da Belçikalı. O tek atışta gölgesinden hızlı silah çeken kovboy. Yani düşünsene, bu ülke hem Avrupa'nın kalbini yönetiyor hem de Vahşi Batı'yı icat etmiş. Bir ülke hem NATO kurup hem Dalton kardeşlerle uğraşır mı yahu? Sonra Brugge var. Burası tam masal kitabı gibi. Taş sokaklar, kanallar, köprüler, kırmızı çatılar. Gece olunca her şey yavaşlıyor ve şehir sessiz huzur moduna geçiyor. Buraya gelen herkesin iç sesi aynı. Burada kalayım, kimse beni bulmasın. Gent ise Brugge'nin biraz daha cool kuzeni. Orta çağdan kalma kaleler, katedraller ve ışıl ışıl nehir kenarları. Burası o kadar fotojenik ki telefonun hafıza dolu uyarısı verebilir. Ama Belçika'nın en güzel yanı halkın karma dil karışımı. Ülke 3 resmi dile sahip. Fransızca, Flamanca ve Almanca. Yani kahve isterken bile küçük bir diplomasi yapıyorsun. Ama herkesin ortak dili ne biliyor musun? Patates kızartması. Evet, Fransızlar biz bulduk dese de Belçikalılar net konuşuyor. Biz sadece onu mükemmelleştirdik. Buradaki Friet Gold denilen minik dükkanlarda özel soslarla kızartmalar satılıyor. Favorim Andolos sosu. Mayonez, ketçap ve baharatın aşk çocuğu. Ama Belçika sadece yeme içme değil, aynı zamanda sanat ve düşüncenin de ülkesi. Mesela sürrealizmin ustası René Magritte burada doğmuş. Bu bir pipo değildir tablosu var ya, işte o Belçika'nın ruhunu aydınlatıyor. Ciddiyetin içinde gizli bir mizah. Mantığın içinde tatlı bir delilik. Sonra Brüksel'in Grand Place Meydanı var. Avrupa'nın en görkemli meydanlarından biri. Her 2 yılda bir dev bir çiçek halı sergiliyor buraya. Yani şehir festival değil, resmen çiçekli peri masalı moduna geçiyor. Geceleri ise Brüksel başka bir şehre dönüşüyor. Kahve kokusu, çikolata dükkanlarının ışıkları, caddelerde hafif bir caz müziği. Burası acele etmeyenlerin ülkesi. Yani şehir diyor ki yavaşla, Hayatın tadına bak. Yani özetle Belçika küçük ama büyük ruhlu bir ülke. Çikolatayla seni şımartır, waffle'la gülümsetir, Tintin'le maceraya çıkarır. Red Kit'le gölgene bile fark atar. O yüzden bir gün biri sana Belçika'ya gitmeye değer mi derse ona bir çikolata uzat ve de ki tat, sonra konuşalım. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara yazmayı unutma. Sen Tintin'le mi gezmek isterdin yoksa Red Kit'le mi? Bir sonraki durakta bambaşka bir ülkenin kalbine dalıyoruz. O yüzden çikolatanı kap, macera daha yeni başlıyor.